Selam arklar. Bugün sizinle Giyomei eleştireceğiz. Bu adam Hasiralar arasında en güçlü olarak kabul görüyor ve ayrıca hüzünlü bir geçmişe sahip. Küçük bir video ile göstereyim. Evet arkadaşlar, Gyomei geçmişte çok zorluklar yaşamış ama dimdik durabildi. Taş hasirası olmak bunu gerektirir zaten. Saadete gelmek gerekir ise Gyomei idol olunabilecek bir karakter ve saygı duyulacak bir karakter. Zaten adama ters hareket yaparsan ayağının altına alır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.